Heh. Geldik her şeyden böyle bir tavsiye çıkartan, her şeyden bir hayat dersi çıkartan insanlara hoş geldiniz. Hayatta düşmemek için sürekli ilerlemek zorundayız. Ya işte bak yerler. Ya Wipeout gibi eğlencesine girmiş. Buradan da bir anlam çıkartacak ya paşam hemen. İşte aslında hayatta ilerlemek de böyle oluyor. Asla arkanıza bakmamanız lazım. Tıpkı Lut Nebi gibi falan. Saçma sapan. Şimdi geldik akıl tozuna. Bayıldığım yerler bak. Bayıldığım yerler yine boş yapan insanlar da bu hafta.
Sağlığımı ayakta tutmak için asla yapmam dediğin 3 şey nedir?
İlk olarak asla eleştirel insanlarla vakit geçiremem.
Ah be. <laughs> Ulan 8. saniyede elendik, görüyor musunuz? Eleştirel insanlarla birlikte olamam. İşte bu yüzden böyle insanları kaybediyoruz be. Ne güzel yani, gayet bakımlı hoş bir hanımefendi. Arkadaşı bile olamayacağız, görüyor musunuz? Yani şey geçtim, friend zone'a bile giremiyoruz. Yani zonda yokuz. Bak friend'e olamıyorum ki zonuna gireyim. Öyle düşün.
Bu nedenle çok az arkadaşım vardır. Sürekli negatif insan.
Arkadaşım vardır. Şimdi her şeyine takılasım geldi. Bu R telaffuzu vardır. Öyledir.
Bu nedenle çok az arkadaşım vardır. Sürekli negatif insanla vakit geçiremem. Sosyal bulaşma teorisine göre duygular ve davranışlar bulaşıcıdır.
Ya o kadar ezbere konuştuğu belli oluyor ki sosyal bilmem ne teorisine göre. Yani AI ile yapılmış video gibi ya. Evet, geçen hafta Murat Boz'la dalga geçtim ya coin'le ilgili. Evet, 1971 yılında falan ki abi kimse böyle zart diye konuya girmiyor yani. Senin geçişlerinden ne kadar bu konuyu ezberlediğin ve şu an konuşuyor olduğun belli oluyor yani. Asla doğal bir konuşma değil bu.
Sürekli negatif durumların konuşulduğu, ahlanıp vahlanılan bir toplulukta bulunamam. İkincisi uyku düzenime
Bak şimdi başta eleştirelle girdi, yakınan dedi. Şimdi yakınan birini sevmiyor olabilirsin. Negatif olan bir insanı sevmiyor olabilirsin. Bu normal de. Eleştirel insanlardan uzak duruyorsan senin de gelişebilme ihtimalin çok düşük değil mi? Yani yarın bir gün hata yaptığında kim sana bunu söyleyecek? Sürekli sen kendini doğru bir insan olarak düşünüp öyle hayatına devam edeceksin. Bu da zaten baştan bir saçmalık. Devam ediyoruz. Uyku düzeninden bahsediyor.
İkincisi uyku düzenime üst düzey önem veririm. Uykusuz kalmak beynin duygu düzenleme kapasitesini olumsuz etkiler ve gün içerisinde daha stresli olmamıza neden olur. Ayrıca kronik uykusuzluk uzun vadede depresyon ve anksiyete gibi zihinsel sağlık sorunlarının gelişmesine zemin hazırlar.
Bak yine olayı tersten anlamaya başlıyoruz. Yine tersten anlatıyor olayı. Diyor ki kronik uykusuzluk depresyona falan mal verir. Ben işte uyku düzenime dikkat ediyorum. Herkes buna aslında dikkat ediyor. Bazıları yapamıyor. Bunun sebebi var. Bak bugün şey görmüştüm. İntikam uykusuzluğu diye bir şey duydum bugün. Özellikle beyaz yaka şunu yapıyormuş. İşte yerinde işte çalışıyor. Çalışma saatlerinin yüksek olduğunu düşünüyor. Veya işte gerçekten yoruluyor. Gece 1'de 2'de yatıyormuş. Neden? Çünkü düşünüyormuş ki yani kendisine yeteri kadar zaman harcayamadığı için 1'e 2'ye kadar oturuyor. Yani uykusuzluğun sebebi kendine yetecek kadar vaktinin olmadığını düşünmesi. Burada da hanımefendi diyor ki işte kronik uykusuzluk sizi depresyona hazırlar. Tam tersi bacım. Senin moral olarak bir sıkıntın vardır. Sen zaten depresyondasındır veya çeşitli sorunlar yaşıyorsundur. Psikolojin iyi değildir. O yüzden uyuyamıyorsundur.
Uyumadığın için depresyon. Ya uyumamak gibi bir şey yok güzel kardeşim. Uyumuyorsan zaten senin anksiyeten vardır. Zaten senin ne bileyim ADHD'in vardır. Bir şeyin vardır yani. Sen o yüzden uyuyamıyorsundur. Uyuyamamak insomnia dışında gerçekleşebilen bir şey değil zaten. Bu adamların her şeyi böyle tersten anlayışına hastayım ya. Ben uykuma dikkat ediyorum. Milletten manyak zaten. Yani 12'de uykusu geliyor ama pisliğine 3'te uyuyor zaten. Biz siz akıllısınız ya. Oğlum herkes normal işte 11'de 12'de yatmak istiyor ama uyuyamıyorsun, gelmiyor. Ben mesela uyuyamıyorum. O gün çok yorgun olsam da olmasam da uyuyamıyorum. 12'de uyursam 2'de 3'te tekrar kalkıyorum ve bir daha asla uyuyamıyorum. Ya da 2'ye 3'e kadar dönüp duruyorum ve 4'te yatıp 9'da 10'da kalkabilecekken 12'de yatarsam hiç uyuyamadan bütün gece uykusuz geçiriyorum. Olmuyor. Var belli ki bir sorun. Ama ben uyumadığım için diyelim ki herhangi bir atıyorum depresyondayım ya da ADHD'm var ya da anksiyete sorunum var. Bu uyumadığım için değil, bu soruna olduğum için, sorunlara sahip olduğum için uyuyamıyorum. Adamlarda bütün kablolar her zaman ters bağlı ya.
Üçüncüsü ise düşündüğüm hiçbir şeyi patlama noktasına gelene kadar içimde tutmam. Rahatsızlık duyduğum herhangi bir şey üslubunca karşı tarafa bildiririm. Ne içimde büyütüp kendimi sıkarım ne de biriktirdikçe sosyal ilişkilerimin bozulmasına zemin hazırlarım.
Bak 3 önemli şeyin hayatına yön verdiğini söyledi. İkisi saçmalık. Bir tanesi doğru, evet. İçinizde ne kadar tutarsanız o kadar kendinize zarar verirsiniz. Patlayınca çünkü bir de sonuçları daha kötü oluyor. Yine akıl tozu, yine harika bir video. Bayılıyorum ya bu sayfaya, yemin ediyorum. Vakit öldürmek için birebir ve öldürmeyi bilerek kullanıyorum. Yani vakit öldürmek, vakit harcamak değil, vakit değerlendirmek değil, vakit öldürmek için birebir.
Üzgünken şöyle otururlar. Bak böyle, değil
Harika bir tespit bu arada, asla düşünemezdiniz. O yüzden baştan teşekkürlerinizi hazır edin.
mi? Kapatırlar. Cenin pozisyonuna gelirler. Çünkü anne karnında da böyleydik, değil mi? Orada huzurluyduk, mutluyduk, iyiydik orada ve kendimizi kapatırız. Kendini güvende hissetmeyen insanlar, huzursuz, mutsuz olan insanlar, görülmek istemeyen insanlar, özgüven sorunu yaşayan insanlar hep böyle otururlar. Ve giderler sıranın en arkasına otururlar. Kimse onu görsün istemez. Kimseye bulaşmak istemez o insanlar. Bu hayatta değişmek istiyorsanız önce duruşunuzu değiştireceksiniz.
Evet, hoş geldiniz saçmalığa. Hoş geldiniz saçmalığa. Yani mutlu olmak için dik durmanız gerekiyor. Yani dik durunca hayatınız güzelleşecekmiş. Bu kadar basitmiş her şey. Devam edelim.
Önce dik duracaksınız arkadaşlar. Dimdik. Duruş değişince psikoloji değişiyor.
Vay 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 vay. Bu kadar basit tabii ki. Yani neden milyonlarca yıldır evrim geçiren bir insanın hayatı bu kadar basit olmasın ki?
Omuzlarınız düşmeyecek. Bu omuzlar düşerse psikolojiniz, ruh haliniz de düşer. Böyle yürümeyeceksiniz. Omuzlarınız her zaman dik olacak. Kafanız her zaman dik olacak. Önce duruş değişecek. Sonra ne değişecek biliyor musunuz? İçinde yaşamış olduğunuz ortam. Sabah kalkıp önce pijamalarınızı çıkartacaksınız. O pijamalarla tüm gün gezmeyeceksiniz. Aynanın karşısına geçip saçınızı tarayacaksınız.
Kendinize bir koku sıkacaksınız. Sonra soruyu önce şöyle soracaksınız. Bugün ne yiyeceğiz değil. Temizliğe nereden başlayayım değil. İşe nereden başlayayım değil. Güne şöyle başlayacaksınız. Bugün kendim için ne yapabilirim? Bugün benim neye ihtiyacım var?
Bu biraz doğru, belki de psikolojik olarak kötü olduğu için öyle duruyordur. İşte ben de oraya geleceğim. Yine kabloları ters bağlamak var. Sen kambur durduğun için mutsuz değilsin. Mutsuz olduğun için kambursun zaten ve şu olacak. Tersine işlemiyor bu süreç. Mutsuz olduğu için kambur duruyorsun ya. Dik durunca mutlu olmuyorsun. Böyle bir dünya yok. Bu neyin kafası biliyor musun? Spor yaparsan kasların gelişir ve kilo vermene faydalı olur. Yani spor yaparsan kilo verirsin ama kilo verdiğinde kaslanmazsın. Yani her kilo veren kaslanmak zorunda değil. Böyle işlemiyor. Bunu tersine işletemezsin. Buradaki kafa bu. Yani böyle bir nedensellik yok ya. Böyle bir neden sonuç ilişkisi yok abi. İnanılmazlar ya. Ben kötü olduğum için işte yere bakıyorum, kambur duruyorum, omuzlarım düşük. Kaldırırsam mutlu olurum. Yok. Ya git bunu 87 bin lira banka kredi borcu olan adama söyle. Dik durduğunda onu mu değiştireceksin? Ha, dik durmak şuna yarayabilir. Hani pozisyonu değiştirmek. Çevrendeki insanlar sana daha iyi davranabilir, seni daha kendini güvenli görebilirler. Atıyorum iş yerinde sana daha önceden güvenmeyecekleri işleri güvenebilirler yani. Vermediği işleri verirler. Selam verebilirler. Daha görünür olursun. Hani diyor ya arka sıraya geçer şey yapar işte kafasını önüne gömer. Daha böyle kendini gösterirsin. İnsanlar seni tanımaya daha açık olurlar. Sonuçta vücut dili davranışlarımızı tabii ki etkiliyor. Hatta şeyden bahsederler. Kollarınızı böyle önünüzde kavuşturursunuz ya, bu zaten defansif bir pozisyondur. İnsanlar bu tarz insanlara daha az yaklaşır derler. Buraya kadar okeyim. Ama hayatınız değişecek. Dünyaya bakış açınız değişecek. Bir koku sürünün, bilmem ne yapın. Yok. Bu sizi ancak geçici bir şekilde iyi hissettirebilir ama sizin problemleriniz bunlardan bağımsızsa ne yapacaksınız? Şu an insanların, ya bak şunu bir türlü anlamıyorlar abi. Şu an dünyada, Türkiye'de de hayatı nasıl yaşayacağını bilmeyen, kendisini neyin mutlu edeceğini bilmeyen insan düşündüğünüz kadar fazla değil. Herkes biliyor yaşamayı. Ama insanların ya parası yok, ya zamanı yok, ya sağlığı yok. Tamam. Ve kimsenin böyle aptal tavsiyelere ihtiyacı yok ya. Neymiş? Dik durursan daha iyi yaşayacakmışsın. Değil abicim, değil ablacım. Olmuyor o işler öyle. Şu an insanların bu halde durmalarının sebebi adam gidiyor akşam ben bu kredi borcunu nasıl ödeyeceğim? Ben bu kirayı nasıl ödeyeceğim? Veya kira vakti geliyor ne kadar zam yapacağım? Acaba ev sahibim benden ne kadar zam bekleyecek? İşe gidiyor, yolda tıklım tıkış otobüslere biniyor. Ben geçen mesela sabah erken vakitte dışarı çıkmam gerekti. Bir yere gitmem gerekti. Yollar buzdu ya yollar. Alt tarafı bir yere gideceğim, düşmemek için çaba sarf ettim. Otobüsün içinde kalabalık insanlar, hele şimdi Ramazan geliyor var ya, kavgaları gör. Zaten oruçluyum nidaları eşliğinde insanların birbirine sarf ettiği küfürleri bir gör. Adam şimdi bir doğru onun siniri gelecek. İş yerinde acaba mobbing uygulayacaklar mı? Bana ekstra iş verecekler mi? Patronum bana mesai kitleyecek mi? Mesai kitleyecekse de bu mesainin paralarını yatıracak mı? Adam bu soruların içinde sen diyorsun ki dik dur daha güzelleşecek. Hayır bacım, olmuyor. Veya git bunu ağır hasta olan birine söyle. Bunu mesela Cemre Demirel'e söyleyin. Gidin deyin ki abi biraz dik durursan <laughs> Daha iyi hissedermişsin. Bir de şey kafası var ya böyle, spor yapın daha iyi hissedersiniz kafacılar var ya. Oğlum spor yapmam için bak kafayı yedirtir bu tarz adamlar. Ulan spor dediğin şey seni yoran, seni böyle zaten negatife çeken, yani yoruluyorsun oğlum, yoruluyorsun. Bir insan kendini niye yorsun? Belli bir mutluluk seviyesinde olman lazım ki spor yapasın. O mutsuzluk senin için şey olsun, özlem olsun yani. Hani drama izleyen insanlar gibi düşün. Bazı insanlar da bazen mutsuz olmayı veya yorulmayı bazen canı çeker. Veya işte oryantalistleri düşünün. Bayılırlar böyle Orta Doğu dramalarına bakıp ay yazık ya falan deyip kendilerini mutlu hissetmeye. Senin de yorgunluğa aç olman lazım. Adam zaten iş yerinde yoruluyor veya evde mental olarak yoruluyor. Atıyorum şeye bak, Cemre Demirel'e bak. Hastalığından dolayı zaten yataktan kalkmak istemiyor. Sürekli ona da şey diyorlarmış. Abi spor yap ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Spor yapabilmek için, kendine bakabilmek için, hayattan keyif alabilmek için hayatının değerli olduğunu hissetmen lazım. Birçok insan niye o kadar kilolu? Birçok insan niye mesela obez? Hayat onun için değerli değil zaten. Hayatından memnun değil, hayattan da memnun değil. Yaşamak onun için o kadar keyifli bir şey değil. O yüzden bu hayatın ondan gidiyor olması, sağlığın ondan gidiyor olması onu o kadar alakadar etmiyor. Sen sabah kalkıp, sabah 7'de kalkıp smoothie'ni hazırlıyorsun. Güzel bir koşu yapıyorsun. Niye? Mis gibi hayatın var. Güzel bir işin var, güzel bir evde yaşıyorsun. Kendin güzelsin, seni beğenenler var. Evet yaparsın bunu. Ama bu çarpan etkisi gibi. Yani hayata dair bir negatif yanın varsa o başka bir yanı doğuruyor. Atıyorum iş bulamadın diyelim. Para kazanamıyorsun. Para kazanamayınca insanların sana bakışı değişiyor. İşte atıyorum aileni falan telefonla arayanlar o da ne yaptı falan diyor. Ne oldu? Bir de üzerine bunun baskısı geliyor. Bak bir şeydi o. Veya arkadaşınla buluşacaksın iki kere düşünüyorsun. Manita yapacaksın iki kere düşünüyorsun veya yapmıyorsun. Ne oldu? Bak sorunun birdi, iş bulamamak. Ne oldu? Kiranı ödeyemedin. Çevrendekilerin bakışı değişti. Hayatındaki insan ya çıktı ya da hayatına bir insan almak istemiyorsun maddi durumundan dolayı. Ne oldu? Çarpan etkisi işte. Bir negatiflik böyle merdiven halinde, ya merdivenlerden böyle basamak basamak yuvarlanarak düşüyorsun ya da yürü ya kulum der misali zıplayarak çıkıyorsun. Ama bu kadar anlattığınız kadar basit bir şey değil. Dik durdum hayatım gelişti. Yok. Erken kalkmayla da bir yere varamazsınız. Dik durmayla da. Erken kalkmayla insanlar dünyaları başarıyor olsaydı en azından Türkiye'de en başarılı insanlar müezzinler olurlardı. Türkiye'nin en çok vergi rekortmenleri listesinde müezzin görüyor musun? Ne başarıyor müezzinler? En erken kalkan onlar. Bizim hayatı onlardan öğrenmemiz lazım. Niye yapmıyoruz? Çünkü o işler öyle olmuyor. Ama ne yazık ki insanlar buna bayılıyor. İnsanlar duymak istedikleri şeyi duymak istiyor ya. Yani onlara mantıklı bir şey verenin, farklı bir bakış açısı kazandıranın peşinden asla koşmuyorlar. Sadece onaylanmak istiyorlar. Bir şey yapamayacaksa da yapabileceğinin mümkün olmasını istiyor. Yani mutlu bir yaşantısı olmayacak olsa da birilerinin bak aslında dik durursan hayatın düzelir demesine yine okeyler. O bile onlara tatlı geliyor. Yani en azından çalışırsam yaparım. O bile onlara yetiyor. Bütün yaptıkları bu. Ben mesela bu son yaptığım videolarından birinde bu kadar eleştiri almamın sebebi de o. Beyefendi mesela bu konuda sadece insanların duymak istediğini söylemiş. Doğaya dönelim. İşte dağlar tabiata çakılmış çivilerdir. Jeologlara bakıyorsun tam tersini söylüyor. Ne yapacağız? Sen de profesörsün, o da profesör. Mesela bu beyefendi diyor ki, şu beyefendi Saadettin Ökten.
Dağlar tabiata işte çakılmış çivilerdir. Depremden korunmak istiyorsak dağların etrafına yerleşeceğiz. Celal Şengör de tam tersini diyor. Ne yapacağız? Diyor ki dağların olduğu yerde çok fazla deprem olur. Düz ovaya yerleşeceksin. Baktığında da öyle mesela Türkiye'de Anadolu bölümü, yani İç Anadolu bölgesinde çok fazla fay hattı yok. Ve baktığında yegane düzlük neredeyse hani orası. Karadeniz'de bir sürü dağ var, Ege'de bir sürü dağ var. Zaten Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu full dağ. Ve şu anda en çok orada en son işte deprem yaşandı. Japonya'ya bakıyorsun, en çok deprem alan yerlerden biri ve Japonya bildiğin yüzen bir kayalık. Yani şey gibi bir yer değil. Tavşan Adası gibi veya Galatasaray Adası gibi böyle dümdüz bir yer değil. Yüzen bir kayalık. Ne oluyor? Bir sürü deprem oluyor. Ama burada senin dediğinin bir önemi yok. Sen saçları sakalları ağarmış ponçik bir dedeysen ve böyle sakin anlatan, tatlı tatlı konuşan bir ses tonun varsa, sesin biraz davudiyse ne söylediğinin bir önemi yok. Mesela bana gelen eleştirilerin hepsi üslubumun sert olması. İşte bu kadar naif anlatan biri var. Güzel kardeşim naif anlatıyor da boş anlatıyor, boş yapıyor. Ne yapayım? Yani bir insan bilim adamıysa bilim adamı gibi konuşacak. Makaleden örnek verecek, bir çalışmadan örnek verecek. Bir ülkede şu olmuş, bu projeyi hayata geçirmişler ve bu katkıları almışlar diyecek. Sürekli müezzin gibi, din hocası gibi yeterince din adamımız var zaten. Bir de profesörler çıkıp da din adamı gibi alıntı yapmayacak sürekli. Ama diyorum ya, ne anlattığının önemi yok. Bu insanlar retorik seviyor. Bizim insanımız retorik seviyor. Güzel böyle sakin sakin anlatsın. Tatlı tatlı anlatsın. Ne anlattığının hiçbir önemi yok. Ya adam, bana gelen yorumlardan birçoğu şeydi. Ben sesinde huzur buluyorum. Abi bir profesörün sesi sana huzur veriyorsa bu sorun değil midir? Bu adamın olayı bilgili olmak. Bu adam sana bilgi vermesi gerekiyor. Sana huşu vermesi gerekmiyor. Sen bu adamın biliminden faydalanacaksın. Uyutmayacak bu adam seni. Ruhum dinleniyor. Böyle bizim insanımız böyle çünkü. Duygularına hitap edeceksin. Huşu vereceksin, huzur vereceksin. Feyizli sohbet istiyor bizim insanımız. Bir şey öğrenmek değil. Ondan sonra da böyle adamlar yok. Hayat koçu, nefes egzersizi falan böyle. Saçma sapan şeyler. Nefes egzersizi. O da insan tokatlamanın bambaşka bir yönü.